Kıymetli dostlar merhaba. Taş Mescit Çeşmesi'nin önündeyiz. Aşağı yukarı yüz elli yıllık bir çeşme burası. Üç tane kitabe görünüyor. Birincisinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor en üsttekinde. Ortadakinde maşallah yazıyor. En alttakinde ise bozuk bir yazıyla, bozuk bir Türkçeyle bir şeyler yazmaya çalışmışlar. Ben de bunu mümkün mertebe doğru bir şekilde okumaya çalışacağım. Eğer zapt etmek ister bu tarih iki yüz seksen üçtür tarih. Böyle bir şey yazıyor. Eğer zapt etmek ister bu tarih iki yüz seksen üçtür bu tarih. Yani işte Türkçesi kıt olan birileri herhalde yazmaya çalışmış. bin sekiz yüz altmış beş tarihinde yapılmış diye belediyemiz buraya tarihini yazmış. Aşağı yukarı yüz elli yıllık güzel bir çeşme halen şu anda akıyor, kullanılıyor. Yaptıranlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Dinlediğiniz için sağ olun.